Herkese merhabalar sevgili İkizler Burçları, Yükselen Burcu ve Güneş Burcu İkizler olan sevgili dostlarım. 18-24 Nisan haftasındaki gökyüzündeki enerjiler burcunuza nasıl yansıyacak? Gelin bunları konuşalım birlikte. Evet, 18 Nisan Pazartesi günü Ay Akrep Burcu'ndayken haftaya başlıyoruz. Merkür de Venüs ile sekstil açı yaparken Merkür Uranüs ile de kavuşum yapacak. Yani Merkür sizin 12. ev alanlarınıza yerleşmiş durumda. Ayın da Akrep'te oluşuyla ruhsal sağlığınız, karmik konular, gizledikleriniz, içinizde sakladıklarınız, ruhsal alanınız, inziva alanınız, tamamen derin duygularınız, derin konular, belki fedakarlık ettikleriniz, korkularınız, korkularınızla yüzleşme durumlarınız, geçmiş ile yüzleşme durumlarınız, geçmişten kalan kişiler, konular, unutamadıklarınız. İşte bu konularda şimdi artık yaratıcı fikirler, daha yeni yeni yollar bulma durumu ve bu konulardan, bu sıkıntılardan kurtulma durumlarını yaşatacak sizlere. Artık eskiyi çok fazla düşünmemeliyim. Yeni bir alternatif, yeni bir düşünce yöntemi ya da yeni bir uğraşla kendinizi oyalayacak durumlar içine girebilirsiniz. Çünkü Merkür-Venüs sekstil açısı edebiyata, sanata, bireysel iletişimlerdeki güçlülük etkilerini getirecektir sizlere. Artık ruhsal olarak yenileniyorsunuz. Zaten Ay Akrep'teyken biraz daha gizem, biraz daha bilinmeyeni öğrenme, merak etme, hafiyelik gibi neydi, ne yaptı, nerede gibi soruları size çok sordurabilir. Bu hafta bunları yaşayabilirsiniz ama hemen sıyrılıp ruhsal sağlığımı korumam adına bunları düşünmemeliyim dediğiniz durumlar içinde olmalısınız. Çünkü Venüs Uranüs ile sekstil açı yaparken ani başlayan ilişkilere ya da ilişkilerinizde, duygusal gelişmelerde ya da parasal konularda ya da ruhunuz ile ilgili, iç dünyanız ile ilgili, içinizdeki derinlerinizdeki kalan kişiler, konular veya ruhsal sağlığınız, gizli düşmanlarınız ile ilgili hayalleriniz, belki sezgileriniz, umutlarınız, düşünceleriniz, artık bizim bilemediğimiz sizin derin konularınız ile ilgili konularda aniden başlayacak sürpriz güzel gelişmeler yaşamaya başlayacaksınız. O yüzden salın, sizi üzen konuları bırakın. Onlar kendi halinde kalsın. Siz yepyeni ufuklara lütfen yelken açın. Güneş de Plüto ile kare açı yapacak. Zaten pazartesi günü depresif bir gün. Umutsuzluk, huzursuzluk, bireysel plan yapamama, nereye ne yöne gideceğini bilememe duygularını yaşatır bu açı. O yüzden bu açılardan bir an önce pazartesi günü kurtulmaya bakın ve kendinizle ilgili daha umutlu, huzurlu, iyi hissedeceğiniz, ruhsal açıdan sizi düşürmeyecek kişi ve yerlerde olmaya çalışın lütfen. 19 Nisan Salı günü ise Ay Akrep'ten çıkıp Yay burcuna geçecek.
O gizemli, derin konulardan çıkıp daha dışa dönük, daha arkadaş canlısı, daha gezmeye, dolaşmaya meyilli bir ruh haline gireceksiniz. 20 Nisan Çarşamba günü de Güneş artık Boğa burcuna geçiyor olacak. Yani ruhsal sağlığınızdan bahsettiğimiz alana artık Güneş gelmiş olacak. Daha sanatsal, daha yaratıcı, daha huzurlu, daha dingin, geçmiş konulara karşı bakışınızın daha iyi olduğunu hissettiğiniz, belki de bir süredir umutsuzluk, hayaller kuramama durumları yaşanıyor olabilir. İşte bunlarla ilgili artık hayaller kurma, sezgilerinizin daha güçlendiği, hayal gücünüzün daha güçlendiği çok güzel bir döneme geçiyorsunuz. Artık dileğin, isteğin, ruhunuzun, içinizin istediği ne varsa bunu dile dökmeye çalışın. Bunu avuçlarınıza dökmeye çalışın. Çünkü iç dünyanız artık aydınlanıyor olacak. Daha güven, daha huzur, daha istikrar, daha sebat etme isteği hissedeceksiniz. Var olanla yetinme ve sakinliği arama durumlarına daha çok duygusal olarak hissediyor olacaksınız. 21 Nisan Perşembe günü ise Ay artık Oğlak Burcu'na geçecek saat 06.51'den itibaren ve Ay Güneş ile de üçgen açı yapacak. Siz sevgili ikizler için 8. ev konularında, yani belki ortak parasal konular, yani ailenizin ortak giderleri, gelirleri ile ilgili bütçe konuları veya ortağınız ile ilgili bir ticari bir bağlantınız varsa bununla ilgili konular, belki banka, belki kredi, belki sigorta, belki miras, belki nafaka, yani çalışıp da kazanılarak alınmayan, belki de piyangodan çıkacak olan bir para. Havadan gelen paralarla ilgili konudur 8. ev konuları daha çok. Bunlarla ilgili artık bir sorumluluk alma, bir plan yapma, bir organize olma durumlarını getirecektir. Küçük cerrahi konular veya bağımlılıklara karşı artık el sallama, eğer mecbursanız, sizi üzüyorsa, bağımlıysanız, kişi veya durum veya herhangi bir madde, herhangi bir kişiye olabilir. Artık bağımlısı olduğunuz, bırakamadığınızı düşündüğünüz, sizi üzen, yıpratan ne varsa bunlara karşı da artık bir organize olma, bir sorumluluk bilinciyle yaklaşma ve artık daha planlı hareket etme durumları yaşatacaktır. 8. ev konuları gizli düşmanlıklarınızı veya eşin, ortağın, partnerin parası, değişim dönüşümleri yaşadığınız, büyük dönüşümleri yaşadığınız konuları da ifade eder. Krizler karşısında nasıl durduğunuz, nasıl davrandığınızı da ifade eden bir evdir. Biraz zorlu bir evdir 8. ev. İşte bu konularda artık ayın da buraya gelmesiyle birlikte duygusal olarak beni zorlayan ne varsa, beni krize sokan ne varsa ben bunların üstesinden geleceğim, ben bunları halledeceğim dediğiniz daha güçlü, daha farkındalık içinde olduğunuz durumlarla karşı karşıya olacaksınız.
23 Nisan Cumartesi günü öncelikle Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nı tüm çocuklarımıza kutlu olsun diyerek söze başlamak istiyorum. Evet, Cumartesi günü Merkür Kuzey Ay düğümü kavuşumu da olacak. Yine aynı ev, yine 12. ev alanlarınızda ay düğümleri aktif hale gelmişti. Sizin 12. ev alanlarınız, yine geçmiş konular, ruhsal sağlığınız, artık zihninizi yoran, aklınıza takılan tüm konulara çözümler gelecek ve gidiş yolları, yani bunları bir çözüme kavuşturacak bir gidiş yolları arayacaksınız ve bulacaksınız. 24 Nisan Pazar günü ise pazartesi günkü ne benzer bir etki. Merkür Uranüs ile kare açı yapacak. Yine 12. eviniz, yine iç dünyanız, yine karmik konular, yine eski konular, depresyon, umutsuzluk, ne yapacağını, nasıl davranacağını bilememe durumu yaşatabilir bu kare açı. Bu zorlu bir açıdır ve 12. evinize bağlıyor. O yüzden bence pazartesi günü haftaya mutlu, huzurlu başlamaya çalışın. Depresif moddan çıkın derken hafta sonu da kendinizi iyi hissedeceğiniz, belki bu sevdiğiniz olabilir, belki aileniz olabilir, arkadaşlarınız olabilir. Sizi mutlu edecek, huzurlu edecek bu açının etkisini ters köşe yapacağınız kişi ve yerlerde geçirin ki bu umutsuzluk ve bu mutsuzluktan sizi sıyıracak etkilerde olun derim. Evet, bu hafta aşk konularına gelecek olursak aşk evinizin karşısında güneş var. Aslında bir güneş gibi parlıyorsunuz. Yani siz kendinizi gösterseniz, eğer kırgınlık, küskünlük, umutsuzluk varsa aşkınızda sizin şansınız daha yüksek. Belki bir küçük alttan alma, belki bir tekrar görüşmeyle bu durumu tatlıya bağlayabilirsiniz. Bunu görebiliyoruz. Veya var olan ilişkiniz varsa aslında daha da güçleneceğini söyleyebiliriz. Güzel etkiler var. Eğer bireysel haritanızda ters bir durum yoksa güzel etkiler içinde olabilirsiniz. Evet, bu haftaki etkiler burcunuza bu şekildeydi. Videomu beğendiyseniz eğer beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Abone ol yazısının yanındaki zil işaretini de aktif hale getirirseniz yüklediğim videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Desteğiniz için de şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ayrıca astrolojik açıdan doğum haritası danışmanlığı almak isterseniz de bana ekrandaki telefon numarasından veya Instagram adresim olan astrolog.hikmet'ten DM'den kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Evet, her gününüzün bir öncekinden daha güzel ve huzurlu olacağı bir hafta geçirmenizi diliyorum. Yeni videolarda görüşebilmek dileğiyle sevgiyle kalın, hoşça kalın.